Merhaba gençler, bu bölümde işçi problemleriyle ilgili kırk yedinci testimizi çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bir ustanın çalışma hızı, çırağının çalışma hızının üç katıdır. Usta ve çırak birlikte bir işi dokuz günde bitirebildiklerine göre çırak tek başına bu işi kaç günde bitirebilir diye sorulmuş. Şimdi usta çıraktan tam üç kat daha hızlı çalışıyor. E, o zaman bakın, ustanın T günde bitirebildiği işi o zaman çırak üç T günde ancak bitirebilecek. Çünkü usta çıraktan daha hızlı. üç kat daha hızlı, günlerde arasında da böyle bir ilişki var. Şimdi ikisi beraber bir işi dokuz günde bitirebiliyorlarmış. O zaman bir günde usta işin bir bölü T kadarını, çırak bir bölü üç T kadarını yapacak. İkisi beraber bir günde bu kadar iş yapacaklar. dokuz günde de çarpı dokuz kadar. Evet, şimdi bu şekilde işi bitirmişler. Biz de eşittir bir diyoruz. Biliyorsunuz işin bitmiş haline bir diyorduk. Şimdi buradan payda eşitleyip T'yi rahatlıkla bulabiliriz. Burayı üç ile genişletsek ortak paydamız üç olur. Şuradan üç gelecek gençler. Buradan bir gelecek. dört yaptı. Ee, eşittir bir. dört kere dokuz otuz altı bölü üç T bir olursa buradan üç T otuz altıya, T de on ikiye eşit çıkar. Şimdi bize çırak tek başına kaç günde bitirir diye sormuş. E, çırak üç T günde bitirebiliyordu. E, T'yi de on iki bulduk. üç çarpı on ikiden cevabımız otuz altı gün olur. Evet, şimdi ikiye bakalım. Şimdi bir e, işi üç usta ile dört çırak birlikte çalışarak altı günde bitirebiliyorlar. Ustaların çalışma hızları çırakların çalışma hızının iki katı olduğuna göre aynı işi iki usta iki çırak kaç günde bitirebilir diye sormuş. Şimdi bir usta var, bir de çırağımız var. Şuraya yazalım. Şimdi ustaların çalışma hızı çırakların çalışma hızının iki katı. Yani çırak bir tane iş yaparken usta iki tane işi yap- yapıyor. O zaman demek ki usta bir işi e, T günde bitirebiliyorsa çırak bunu ancak iki T günde bitirebilir. Şimdi bunu değerlendirdik. İsterseniz yukarıdaki cümleye bir bakalım. Şimdi üç ustayla dört çırak çalışsın. E biliyorsunuz bunlar bir günde hemen işin bir bölü T kadarını, bir bölü iki T kadarını yapar diye yazıyorduk. Şimdi e, bir usta bir günde bir bölü T kadar iş yapıyor. üç usta çarpı üç kadar iş yapacak. Bir çırak bir günde bir bölü iki T kadar iş yapıyor. dört çırak çarpı dört kadar iş yapacak. E, şimdi bunlar bir günde bu kadar iş yaptılar. altı gün birlikte çalıştılar ve işi bitirdiler. Şimdi biz buradan T'yi hesaplayalım önce. Burayı iki ile bir genişletelim. iki kere üç altı bölü iki T artı dört bölü iki T çarpı altı eşittir bir oldu. Şimdi altı dört daha ne oldu? on bölü iki T çarpı altı eşittir bir. Şuradan sadeleştirmemizi yapalım. otuz bölü T bir olunca T buradan otuz çıktı.
Şimdi bize neyi soruyor peki? İki usta iki çırak kaç günde bitirebilir diye soruyor. Şimdi e, T'yi otuz bulduk ya, o zaman şurada yerine yerleştirelim. Burası bir bölü otuz olacak, burası da bir bölü altmış olacak bu çırak için. Şimdi usta bir günde bir bölü otuz iş yapıyor. İki ustamız var, çarpı iki. Bir çırak bir günde bir bölü altmış iş yapıyor. İki çırağımız var, çarpı iki. Bunlar bir günde çalıştıkları, yaptıkları iş. E hadi T gün çalışsınlar, iş bitsin. Şimdi buradan evet şurayı iki ile genişletelim. iki kere iki dört bölü altmış artı iki bölü altmış çarpı T eşittir bir. altı bölü altmış T'ye eşit olursa gençler, şunu sadeleştirdiğimizde T bölü on yapacak. T de buradan on çıkar. Demek ki on günde bitirebiliyorlarmış. Evet, üçe bakalım. Ee, bir usta üç günde sekiz çift ayakkabı, çırak ise beş günde üç çift ayakkabı yapabilmektedir. Buna göre ikisi birlikte üç yüz doksan iki çift ayakkabıyı kaç günde yapabilir diye sormuş. Şimdi usta ne yapıyor? üç günde sekiz çift ayakkabı yapıyor. Şöyle yazalım. Ee, peki çırak ne yapıyor gençler? O da beş günde üç çift ayakkabı yapıyor. Peki şöyle yapsak. Hani bu üç günde, bu beş günde ya, ikisinin ortak bir günü on beş gün olsun. Usta acaba on beş günde kaç tane ayakkabı yapar onu bulsak. on beş gün. Bakın burayı on beş olması için beş ile çarpıyorum. O, o zaman burayı da beş ile çarpacağım. kırk ayakkabı yapabiliyor. Peki çırak ne yapacak on beş günde? Onu bulalım. Burayı üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. O da dokuz ayakkabı yapabiliyor. Yani ustayla çırak birlikte çalıştıklarında on beş günde birlikte kırk dokuz daha kırk dokuz ayakkabı yapabiliyorlar. Peki biz kaç tane ayakkabı yapmak istiyoruz? üç yüz doksan iki. E, üç yüz doksan ikinin içinde kaç tane kırk dokuz var? İlk önce onu bir bulalım. kırk dokuza bölelim. sekiz kere versek bakın sekiz kere dokuz yetmiş iki. otuz iki, yedi daha ne oldu? üç yüz doksan iki. Tam sekiz tane kırk dokuz var. Yani sekiz tane on beş gün olacak gençler. sekiz çarpı on beşten de cevabımız yüz yirmi çıkacak. Evet, dörde bakalım. Bir işi aynı kapasitedeki iki işçi birlikte çalışarak on sekiz saatte yapabiliyor. Bu iki işçiden birisi çalışma kapasitesini yarıya indiriyor. Diğer işçi ise üç katına çıkarıyor. Buna göre bu iki işçi bu işi birlikte kaç saatte yapabilirler? Şimdi şöyle düşünelim. İki işçi birlikte E, bir işi on sekiz saatte yapabiliyorsa acaba bir işçi kaç saatte yapabilir? Onu bulalım ilk önce. Şimdi bunların arasında biliyorsunuz ters orantı var. İşçi sayısı azalınca işi bitirme süremiz ne yapar? Artar. Ters orantıyı da şu şekilde hesaplıyoruz. bir çarpı x eşittir iki çarpı on sekizden demek ki otuz altı saat çıktı. Şimdi iki tane işçimiz var. İkisi de otuz altı saatte işi bitirebiliyorlar. Ama ne oluyor? Bakın burada bir tanesi çalışma kapasitesini yarıya indiriyor. Mesela bu yarıya indirse e, o zaman otuz altı saatte yapabildiği işi ancak yetmiş iki saatte yapabilir. Diğer işçi ise üç katına çıkarıyor. Yani bir günde bir birim iş yaparken üç birim iş yapmaya başlıyor. E, o zaman otuz altı saatte yaptığı işi bunu üçe bölersek on iki saatte bitirebilir değil mi? Daha, çünkü daha çok çalışmaya başlamış. Şimdi iki işçi birlikte kaç saatte yapabilir diyor. E yine diyoruz ki bu işçi bir işin bir saatte bir bölü yetmiş ikisini, bu bir saatte bir bölü on ikisini yapacak. İkisi beraber bu kadar çalışacaklar. T saatte çarpı T kadar ve işi bitirecekler. Evet, burayı altı ile çarparsak bir bölü yetmiş iki artı altı bölü yetmiş iki çarpı T bir oldu. Burası da yedi bölü yetmiş iki çarpı T bir. E, T'yi buradan çekerseniz o da yetmiş iki bölü yedi saat çıkar. Evet, bakalım beşinci soru bize ne diyor? Eş çalışma kapasitesine sahip altı işçi bir işe birlikte başlıyor ve her gün bir işçi işten ayrılarak bu işi altı günde bitiriyorlar. Buna göre bu işçilerden üçü her gün çalışarak bu işi kaç günde bitirebilir demiş. Şimdi eş çalışma kapasitelerine sahip işçilerden bahsedilmiş. Her biri işi x günde bitirebilsin. Yani bir işçi işi x günde bitirebilsin. O zaman bakın bir günde işin ne kadarını yapacak bu işçi? bir bölü x kadarını. E, altı işçiyle işe başlamışız, çarpı altı olacak. Sonra ne oluyor? Her gün bir işçi işten ayrılıyor. Yani ertesi gün beş tane işçi kalıyor. Yani burası beş bölü x. Diğer gün bir işçi daha ayrıldı, dört bölü x. Bu böyle bakın üç bölü x, iki bölü x, bir bölü x diye iş bitene kadar devam ediyor. İşin bitmiş haline ne diyorduk biz? Eşittir bir. Şimdi ortak paydamız x, altı artı beş artı dört diye böyle bire kadar toplayacağız gençler. Buradan biz e, x'i bir hesaplayalım ilk önce. Şurayı toplarsak ne yapar? Evet, yirmi bir yapar. yirmi bir bölü x eşittir bir olunca x ne çıktı buradan? yirmi bir. Demek ki bir işçi işi yirmi bir günde yapabiliyormuş. Bizden ne istiyor? üç işçi kaç günde yapar? Evet, bunların arasında işçi ile gün arasında bir ters orantı var. O zaman bakın üç x çarpı eşittir bir çarpı yirmi birden x'te kaç çıkar? yedi gün.
Evet. altıya bakalım. Eşit çalışma kapasitesine sahip sekiz işçi birlikte yedi yüz yirmi metrekare olan bir zemine fayans döşeme işini her gün bir işçi işten ayrılarak çalışınca sekiz günde bitiriyorlarmış. Buna göre eşit kapasitedeki dört işçi birlikte her gün çalışarak yedi günde kaç metrekarelik fayans döşerler diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki bir işçi günde x metrekare fayans döşesin. X metrekare fayans döşesin. Yazıyorum şimdi bunu. Şimdi ne oldu? sekiz işçi beraber işe başladılar. E bir tanesi x metrekare fayans döşüyor, sekiz tanesi sekiz x metrekare kadar döşeyecek. Şimdi ne oluyor peki? Her gün biri işten ayrılıyor. Yani ertesi gün yedi işçi çalışıyor. Ertesi gün altı işçi. Bu böyle gençler bir işçi kalıncaya kadar devam ediyor. Ve toplamda biz bu yedi yüz metrekare fayansı döşediğimiz için eşittir yedi yüz yirmi diyoruz. E şimdi sekiz, yedi, altı diye bir x'e kadar toplasak şöyle. sekiz artı yedi artı altı artı. İster bunu normal toplayın, isterseniz hani birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi ya. İsterseniz buradan yapın. Şimdi burası dört kere dokuz, otuz altı x yedi yüz yirmi oldu. X de buradan yedi yüz yirmi bölü otuz altıdan kaç çıkar? yirmi mi çıkar? Evet. Demek ki bir işçi günde yirmi metrekare fayans döşüyormuş. Peki ne soruyor bize? dört işçi ne kadar döşer diyor. E dört işçi ne yapar? seksen metrekare fayans döşer değil mi? Aslında hemen yazabiliriz bunu. E bu bir günde döşediği. Bir günde dört işçi seksen metrekare fayans döşeyecek. E biz yedi günden bahsediyoruz. yedi çarpı sekizden demek ki beş yüz altmış metrekarelik fayans döşeyebilirler. Evet, yediye bakalım şimdi. Eş güçteki üç işçi işe birlikte başladıktan sonra her gün yanlarına aynı kapasitede iki işçi alarak bu işi altı günde bitiriyorlar. Buna göre dördüncü çalışma gününün sonunda bu işin yüzde kaçı tamamlanmıştır diye sorulmuş. Şimdi her işçi bir günde x kadar iş yapsın. Bir günde x kadar iş yapsın. Şimdi ne oldu? İlk önce e, ne yaptılar? üç işçi beraber başladılar. Şimdi bakın birinci gün üç işçi başladı. Hepsi x kadar iş yapıyor. O zaman birinci gün üç x iş yapıldı. Şimdi ikinci gün ne oldu?
Her gün yanlarına iki tane işçi alıyorlar. O zaman ne oldu? Burası beş işçi oldu. beş x kadar iş yaptılar. E, üçüncü gün aynı şekilde yedi x. Dördüncü gün dokuz x. Bakın böyle kaç güne kadar devam etmiş? altı güne kadar. altı günde işi bitirmişler çünkü. Altıncı günde on üç x kadar iş yapmışlar. Ve iş de bitmiş. Peki bir toplayalım bakalım bu iş ne kadar? Toplam şunların hepsine bakarsak üç, beş, sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört, yirmi dört ile yirmi dördü toplarsak da toplam kırk sekiz x kadar iş yapmışlar bunlar. Peki bize neye so-, neyi soruyor? Dördüncü çalışma gününün sonunda. Bakın dördüncü çalışma gününün sonunda bu kadar iş bitmiş. E bunları bir toplayalım. Bu üç x, beş x ve yedi x ve dokuz x'i. E bu da ne yapar? on altı x yapar. Değil mi? Burası da on altı x yaptı. on altı mı oluyor çocuklar? Tekrar bir toplayalım. üç, beş daha sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört x oluyor. Evet. yirmi dört x kadar iş yapıyorlar. E, işin yüzde kaçını tamamlamışlardır diye soruyor. E, işimiz bizim toplamda kırk sekiz x. E, burada yirmi dört x yani yarısı yapılmış. E, öyleyse yüzde ellisi yapılmıştır ya da yüzde ellisi yapılmamıştır diyebiliriz. Evet, şimdi sekize bakalım. Eş güçteki üç işçi işe birlikte başladıktan sonra her gün yanlarına aynı kapasitede bir işçi alarak işi bitirmişler. Bu işte dördüncü günün sonunda işin üç bölü yedisi tamamlandığına göre bu işin tamamı kaç günde bitmiştir diye sorulmuş. Şimdi üç tane işçimiz var. E, her biri bir günde x kadar iş yaparsa, şimdi e, ne oluyor? Birinci gün, birinci gün üç x kadar iş yapılıyor. İkinci gün ne oluyor? Her gün yanlarına bir işçi daha aldıkları için dört x. İşte üçüncü gün beş x, dördüncü günde altı x kadar iş yaptılar. Şimdi bunlar toplamda ne kadar iş yaptı? Şuraya bir toplayalım. on sekiz x iş yapmışlar. İşte bu iş tüm işin üç bölü yedisi kadarmış. Şimdi ben tüm işe y diyorum. Y'nin üç bölü yedisi bu on sekiz x'e eşitmiş. E şimdi şunları sadeleştirirsek burası altı x oldu. Y kırk iki x oldu. Yani tüm işimiz kırk iki x kadar. Şimdi bize neyi soruyor? Bu işin tamamı kaç günde bitmiştir diye. Şimdi kırk iki x'lik işin, gençler kırk ikiden on sekizi bir çıkartalım. yirmi dört x'lik kadarı kaldı. Yapmamız kadar gereken iş kaldı. E şimdi şöyle yapsak bakın. Hani dördüncü güne kadar altı x yaptık ya. E biz beşinci gün beş x iş yapacağız. Altıncı gün altı x kadar iş yapacağız. Pardon.
Evet, beşinci gün doğru, beşinci gün beş x kadar, altıncı gün yok gençler dördüncü gün altı x kadar iş yapmışız. Beşinci gün yedi x kadar iş yapacağız. Altıncı gün sekiz x kadar iş yapacağız. Ondan sonra yedinci günde dokuz x kadar iş yapacağız diye gidiyor bu. E şimdi yirmi dört x'lik bir işimiz kalmıştı ya. Şurayı toplayalım, on beş x yaptı. E dokuz daha eklersek bakın yirmi dört x oldu. E o zaman biz hani yedi gün daha, yedinci günün sonuna kadar çalışırsak işi tamamlamış olacağız. O yüzden cevabımız yedi olacak. Evet, şimdi dokuza bakalım. Bir işi Ayşe tek başına çalışarak on altı günde, Zeynep ise tek başına yirmi dört günde bitirebiliyor. Şöyle bir yazalım. Ayşe on altı günde bitirebiliyormuş. Zeynep de yirmi dört. Peki sonra ne oluyor? Şimdi Ayşe devamlı çalışıp Zeynep ise bazı günler çalıştığında işin tamamı on dört günde bitir, bitiyor. Buna göre Zeynep bu işte kaç gün çalışmıştır diye soruyor. Şimdi Ayşe işin tamamını on altı günde bitiriyor. Bir günde işin bir bölü on altısını, Zeynep de bir günde işin bir bölü yirmi dördünü yapıyor. Şimdi bunlar on dört gün çalışıyorlar. Ayşe bu on dört günün tamamında çalışıyor. Yani bir günde bir bölü on altı kadar iş yapıyor, on dört günde çarpı on dört kadar. Ama Zeynep'in kaç gün çalıştığı belli değil. Biz ona x gün diyelim. O da bir günde bir bölü yirmi dört iş yapıyor. X günde çarpı x kadar. E, ikisi beraberce işi bitiriyorlar. Toplayıp bire eşitleyeceğiz. Şimdi e, burada x bölü yirmi dört burada dursun gençler bakın. bir eksi şu on dört bölü on altıyı diğer tarafa atayım ki e, burada da fayda işleyip işlem yaparsak ne olur? iki bölü on altı yani x bölü yirmi dört eşittir. iki bölü on altıyı da sadeleştirelim. bir bölü sekiz oldu. Buradan sekiz x yirmi dört, x'e kaç çıkar? üç. Demek ki Zeynep bu işte sadece üç gün çalışmış. Evet, onuncu soruya geçelim hadi. Şimdi bir işi Ali Usta kırk sekiz gün çalışarak, Veli Usta ise otuz iki gün çalışarak bitirebiliyor. Şimdi bu işte Ali Usta her gün çalışıyor. Veli Usta ise iki gün çalışıp bir gün dinleniyor. Buna göre bu işi Ali ve Veli Ustalar birlikte kaç günde bitirebilirler? Evet, şimdi Ali Usta kırk sekiz gün, Veli Usta otuz iki gün. Şimdi isterseniz şöyle düşünelim. Hani Veli Usta iki gün çalışıp bir gün dinleniyor ya. Şimdi Veli Usta hani bu üç günün içerisinde iki gün çalışıyor. Yani Ali Usta üç gün çalışırken Bu zaman diliminde Veli Usta iki gün çalışabiliyor. Yani iki günlük iş yapıyor üç günün sonunda. E peki şimdi bunlar hani bu üç gün geçtikten sonra işin kaçta kaçını bitiriyorlar acaba? Gelin onu bir hesaplayalım. Şimdi bu Ali bir bölü kırk sekiz kadar iş yapacak bir günde, üç günde çarpı üç kadar. Veli bir günde bir bölü otuz iki iş yapacak. iki gün çalıştı bu sadece, çarpı iki kadar. Acaba işin kaçta kaçı bitti? Şimdi üç bölü kırk sekizi sadeleştirirsek bir bölü on altı. Bu kısımda bir bölü on altı. E, topladık iki bölü on altıdan ne oldu? bir bölü sekiz oldu. Demek ki bu üç günün sonunda bu ikisi birlikte işin bir bölü sekizini yapıyorlar. üç günde işin bir bölü sekizi bitiyor. Peki tamamı kaç günde biter? Tamamı yani bunun sekiz katı kadar gün olacak. Yani sekiz çarpı üçten yirmi dört günde biter. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, geldik on bire. Eşit çalışma kapasitesine sahip beş işçi bir işi sekiz günde bitirebiliyor. Bu işçilerden dört tanesi birlikte çalışmaya başladıktan kaç gün sonra beşinci işçi de bu işçilere katılırsa işin tamamı toplam dokuz günde biter diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim yine, her işçi mesela günde x kadar iş yapsın. Günde x kadar iş yapsın. E şimdi beş işçi var. beş x kadar iş yaptılar bir günde. E sekiz günde çarpı sekizden kırk x kadar iş yapıldı. Yani bizim yaptığımız iş kırk x. Şimdi ne oluyor ilk önce? Bu işçilerin dört tanesi birlikte çalışmaya başlıyor. dört tanesi. Diyelim ki bu dört tane T gün çalışsınlar. E şimdi diğer beşinci işçi bunlara ne zaman katılıyor belli değil. beşinci işçi katıldığı zaman toplam iş dokuz günde bitiyor ya. O zaman bu da geriye kalan dokuz eksi T gün çalışmış oluyor bu beş işçi. Şimdi şöyle diyelim o zaman. dört tane işçi işe başladı. E bir günde dört x iş yaptılar. T günde çarpı T kadar iş yaptılar. Şimdi bunların yanına beşinci işçi geldi. beş x çalışmaya başladı. E bunlar da dokuz eksi T kadar gün iş yaptılar. E beraberce işi bitirdiler. İş ne kadardı? kırk x'ti. Bunu kırk x'e eşitleyelim. Şimdi burası dört x t artı burası da beş kere dokuz kırk beş x oldu. Şurayı çarparsak beş x t yaptı. Bu da neye eşit oldu gençler? kırk x'e. Şimdi dört x t eksi beş x t var bakın buradan. Orası eksi x t yapacak. Eşittir kırk x. E şimdi bunu bu tarafa atalım. Şunu da diğer tarafa atarsak burada beş x kalır. E x'ler de giderse buradan t kaç çıkar? beş. Cevabımız beş olacak. Evet, şimdi on ikinci sorudayız. Bir giyim ve moda evinde üç usta terzi ve dört çırak birlikte iki gün çalışarak altı pantolon dikebiliyorlar. Şimdi dört usta terzi ve iki çırak birlikte üç gün çalışarak on iki pantolon dikebiliyor. Buna göre iki usta terzi ve altı çırak birlikte çalışarak on pantolonu kaç günde dikebilirler diye sormuşlar. Şimdi bizim bir ustalarımız var, bir de çıraklarımız var. Şimdi şöyle düşünelim. Soru biraz karışık, daha basit hale getirebilmek için. Diyelim ki bir günde usta A pantolon, bir çırak da B pantolon, B pantolon diksin. Şimdi ne oldu? üç tane terzi. E, bir usta e, A pantolon dikiyordu. üç usta üç A kadar pantolon dikti. dört çırak da dört B kadar pantolon diktiler. E bunlar bir günde diktikleri pantolon iki günde çarpı iki kadar dikip altı pantolonu e, dik, dikebildiler. Yani buradan aslında üç A artı dört B ne çıkar? altıyı ikiye bölerseniz üç. Şimdi dört usta diyor. dört A kadar pantolon, iki çırak iki B kadar pantolon dikti. üç günde on iki pantolon dikebiliyorlar gençler. O zaman bir günde on iki bölü üçten dört pantolon dikecekler. E bunlar bir gün yaptıkları şey. Bu da dört oldu. Şimdi buradan biz bir A'yı B'yi bir bulalım gençler. Şimdi ne yapalım? Şurayı eksi iki ile çarpıp mesela taraf tarafa toplayalım bunları. Şimdi üç A artı dört B eşittir üç aynen kalsın. Bunu eksi iki ile çarparsam eksi sekiz A eksi dört B eşittir eksi sekiz oldu. Şimdi taraf tarafa topladığımda B'ler gitti. Eksi beş A eksi beş çıktı. A buradan bir çıktı. Yani demek ki bir usta bir günde bir pantolon dikebiliyor. Şimdi burada herhangi birinde A yerine bir koyarsak, bakın şu ilk denklemde A yerine bir koyarsak üç artı dört B eşittir üçten dört B buradan sıfır çıktı. B sıfırmış. Bizim çıraklar pantolon dikemiyor. Tembel çıktı onlar. Demek ki sadece usta günde bir pantolon dikiyor. E şimdi iki usta ve altı çırak diyor. Şimdi iki usta bir günde iki pantolon dikecek. Şöyle diyelim, bir günde iki pantolon. E zaten çıraklar pantolon dikmiyor. E on pantolon o zaman kaç günde dikilir gençler? Bir günde iki tane dikiyorsak on bölü ikiden beş gün. Evet, cevabımız beş olacak. Evet gençler, testimiz bitti. Bir tane daha testimiz var işçi problemleriyle ilgili. Onu da hemen arkasındaki videoda bulabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.